Tabii ki de Roma'da da çok güzel üniversiteler bulunuyor. Fakat Milano'da Pava Education kanalından herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Milano'da okumak mı yoksa Roma'da okumak mı onu konuşacağız. Artıları ve eksilerini karşılaştırıp hangisinin daha mantıklı olduğuna en sonunda siz karar vereceksiniz. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak diyebiliriz ki eğitim kalitesi. İtalya genel olarak eğitim kalitesini Türkiye'ye nazaran baktığınızda bir tık daha iyi diyebiliriz. Fakat bölgeden bölgede değişebilen bir faktörü olabilir. Tabii ki de Roma'da da çok güzel üniversiteler bulunuyor. Fakat Milano'da Politecnico di Milano gibi, Università di Milano gibi ve bir sürü moda okulu bulunan çok güzel bir şehir. O yüzden eğitim anlamında gerçekten kalitesi yüksek bir şehir. İkinci olarak diyebiliriz ki iş ve staj olanakları. Şimdi İtalya genel olarak geleneksel bir ülke olduğunu biliyorsunuz. Fakat kuzey kısmı biraz daha endüstriyel bir kısım. Yani endüstriyel kısımdan kastımız çok fazla iş imkanı var ve güneydeki çoğu insan da genelde zaten kuzeye geliyor çalışma hayatının ya da eğitim hayatını devam ettirmek için. Çünkü olanaklar çok fazla. Bu genel olarak ülkenin geneline diyebiliriz bunu. O yüzden iş imkanları fazla olduğu için tabii ki de bir sürü startup oluyor. Startup da çok fazla olduğu için staj imkanlarınız da doğal olarak artmış oluyor. Tabii ki de güneyde bu durumlar çok daha az oluyor. Roma büyük bir şehir olmasına rağmen iş imkanları da var tabii ki de içerisinde. Fakat Roma'ya da aşağı güneydeki insanlar iş imkanı olarak görüyor ve en yakın orayı tercih ediyor. O yüzden rekabet daha fazla olabilir Roma'da. Milano'da çok daha fazla iş imkanı olabilir. Onun dışında kuzey bölgesi genel olarak endüstriyel anlamda gelişmiş bir durumda olduğu için çevre şehirlerde de çok güzel iş imkanları bulmanız mümkün. O yüzden kuzey çok daha fazla olanak sunuyor size. Bir diğer artımız olarak diyebiliriz ki de ulaşım. Ulaşım Kuzey İtalya'da Güney İtalya'ya nazaran çok daha gelişmiş durumda. Roma'da ulaşımın genellikle kötü olduğunu duymuşsunuzdur. Çünkü sadece 3 metro hattı var ve belli bir süreden sonra bitiyorlar ve Roma gerçekten büyük bir şehir olduğu için ulaşımda zorluklar çıkabiliyor. Fakat Milano'da geç saatlere kadar tramlar oluyor. Onun dışarısında metrolar var bir sürü. Onun dışında scooterları kullanabilirsiniz, bisikletleri kullanabilirsiniz. Roma'ya nazaran bir tık daha küçük bir şehir olduğu için ulaşımınızı bir tık daha kolay gerçekleştirebilirsiniz. Ve bir sürü S tren hatları var ve normal tren hatları da olduğu için ulaşım gerçekten çok daha iyi diyebiliriz. Bir diğer söyleyebileceğimiz şey de uluslararası ortam. Uluslararası ortam tabii ki de Roma çok turistik bir yer olduğu için orada da çok büyük bir derecede mevcut sanırım. Fakat Kuzey İtalya için şunu diyebiliriz ki buradaki uluslararası ortam biraz daha ileriki yaşama odaklı olduğu için buradaki uluslararası öğrenci çeşitliliği daha kalıcı olduğunu düşünüyorum ben. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü Roma'daki öğrenciler genellikle Erasmus'a gidiyor. Çünkü Roma çok turistik bir yer ve İtalya'da zengin kültüre sahip bir bölge olduğu için genellikle öğrenciler Erasmus'a ya da Dönemsel eğitim faaliyetlerine geliyorlar Roma'ya. Çünkü maaşlar konusunda endüstriyel anlamda çok çok daha iyi değil Milano'dan. Fakat Milano'da endüstri anlamında iyi olduğu için, etrafında da civar şehirlerde de bu ciddi anlamda geliştiği için insanlar genellikle buraya geleceğini düşünerek geliyor ve uzun süre vakit geçiriyorlar. O yüzden buradaki ulusal çeşitliliğin ben çok daha farklı ve daha iyi olduğunu düşünüyorum. Fakat ikisinde de bu durum çok iyi çeşitlilik anlamında. En can alıcı noktalarından biri de eğer İstanbul'da veya İzmir'de büyük şehirlerde yaşıyorsanız Türkiye'de modern yaşam. Biliyorsunuz ki İstanbul'da ve İzmir'de çok güzel etkinliklerin olduğu, sürekli yeni şeylerin olduğu bir şehir olduğu için ve buna alışıksınız. Bunu da İtalya'da arıyorsunuz. Fakat İtalya çok gelenekçi bir ülke olduğu için genellikle yeni şeyler bulmak ya da modern etkinlikler, yeni startuplar görmek çok zor aslında. Ama bunu Milano'da ya da kuzeyde, genellikle Milano'da özellikle görmeniz çok mümkün. Çünkü endüstrinin, yeni şeylerin kalbi Milano'da atıyor. O yüzden sürekli yeni modern şeyleri, modern etkinlikleri görüyorsunuz, modern işleri görüyorsunuz. Eğer böyle şeylerle ilgiliyseniz Roma gibi tarihi ve gelenekçi bir yerdense Milano gibi biraz daha ileriye dönük gelenekleri yıkmış bir şehri tercih etmek daha mantıklı olacaktır sizin için. Çok güzel sosyal alanlar, sosyal ortamlar ve güzel network yapabileceğiniz yerler mevcut. O zaman şimdi biraz da Roma'nın artılarından bahsedelim. İlk diyeceğimiz şey tabii ki de tarihi Roma, Città Eterna olarak biliniyor tabii ki de Eternal City olarak biliniyor. Roma'nın tarihini zaten bilmeyen yoktur. İtalya denince akla gelen ilk şehirlerden bir tanesi ve en büyük şehri ve başkenti tabii ki de. İçerisinde çok fazla tarihi unsur bulunduruyor. Çok fazla tarihi unsur bilindiği için de çok biliniyor. Ve çok fazla aslında imkanı da içinde bulunduruyor. Tarihle ve bilinmeyle gelen bir şekilde. Bir diğer söyleyebileceğimiz artısı da şu arkadaşlar, iklim. İtalya ne kadar sıcak bir ülke gibi gelse de kuzey kısmı gerçekten soğuk. Ben şu an Pavia'da yaşıyorum. Pavia aslında yazın şu an çok sıcak mesela, fakat kışın inanılmaz şekilde soğuk oluyor. Türkiye'deki gibi soğuk da değil. Alplere yakın olduğu için gerçekten soğuk oluyor. Yani Kuzey İtalya'nın soğuğu bir ızdıraba dönüşebiliyor bir süre sonra ciddi anlamda. Ve buna alışık değilseniz ve biraz daha sıcak bir kısımda, İtalya'nın daha sıcak bir kısmında, daha ılıman bir iklimde yaşamak istiyorsanız Roma'yı tercih etmek sizin için çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü çok daha aşağıda kuzeye nazaran. Bir diğer diyebileceğimiz artı olarak da yaşam maliyetleri. Şimdi Milano'da yaşam maliyetleri İtalya'nın en pahalı yeri olarak diyebiliriz. Yani kiralar çok yüksek, herhangi bir kafeye gittiğinizde harcadığınız miktar çok daha yüksek, yemek yediğinizde vesaire, ulaşım, her şey çok daha pahalı tabii ki de. Çünkü İtalya'nın en kalbinin attığı yer olduğu için çok fazla imkan, çok fazla insan. Bu nedenle de fiyatlar da o bağlamda artmış oluyor. Fakat Roma'da böyle değil. Roma biraz daha güneye yakın olduğu için ve çevre illeri o kadar zengin olmadığı için, çok da fazla bir imkan sağlayamadığı için bir tık daha ucuz diyebiliriz. Ve şehir biraz daha büyük olduğu için tabii ki de kiralar da daha ucuzluyor. Milano'da kalacak yer bulmak neredeyse imkansıza yakın olduğu için kiralar da çok aynı şekilde artıyor. Roma'da biraz daha kiralar düşük. Masraflarınız da bu denli düşüyor tabii ki de. Bir diğer artısı olarak Roma'nın diyebiliriz ki devlet üniversiteleri. Roma'daki devlet üniversiteleri çok köklü. Özellikle La Sapienza Üniversitesi çok köklü bir üniversite. Şimdi devlet üniversitesinin de fazla olduğu bir şehirde eğitim ücretleri de daha düşük oluyor tabii ki de. Milano'da mesela Bocconi Üniversitesi 16.000 18.000 euro civarında, Katolik Üniversitesi de aynı şekilde pahalı üniversiteler arasında. Yani üniversite fiyatları aynı bağlamda düşmüş oluyor Roma'da. Roma'da devlet üniversitelerinde tabii ki de burs sürecini güzel bir şekilde gerçekleştirirseniz üniversitede bir para ödemiyorsunuz. Sadece vergi ödüyorsunuz 156 euro olan. O yüzden Roma'nın eğitim ücretleri açısından olanakları daha iyi diyebiliriz. Evet. Diğer artısı da diyeceğimiz şu ki kültürel yaşam. Tabii ki de Milano'da demiştik ki modern etkinlikler vesaire oluyor, bir sürü startup oluyor. Fakat siz eğer tarih aşığıysanız ya da kültürel etkinlikleri, İtalya'nın geleneksel kültürünü vesaire çok seviyorsanız Roma sizin için çok daha iyi bir seçenek olabilir. Çünkü çok fazla kültürel etkinliğin, Hristiyanlığın da aslında kalbinin attığı yer bu olduğunu biliyorsunuz Roma'nın. Her sene çok ciddi anlamda bütün Hristiyan alemini birleştiren ya da İtalya kültürünü ya da Katolik kültürünü birleştiren bir yer olduğu için çok fazla ciddi anlamda etkinlikler de oluyor. Eğer bunlara şahit olmak, bunları izlemek hoşunuza gidiyorsa Roma sizin için daha iyi bir seçenek olabilir tabii ki de. O zaman şimdi biraz da iki şehrin de eksilerinden bahsedelim, olumsuz yanlarından. Milano ile başlayalım o zaman. Milano'nun en büyük eksisi tabii ki de dememiz gerekiyor ki çok fazla yüksek kira gideri ve yaşam masrafları. Şimdi Milano ciddi anlamda bir fiyat artışı yaşıyor ve bunu fark ediyorsunuz. Aslında diğer Avrupa şehirlerine nazaran bir tık daha ucuz. Çünkü maaşlar bir tık daha düşük diğer Avrupa şehirlerine nazaran tabii ki de. Ama mesela dışarıda bir yemek yemek istediğinizde ciddi rakamlar ödemeniz gerekebiliyor. Onun dışında ulaşım bir tık pahalı. Ulaşımın pahalılığı dışında eğer kiralar hakkında bir şey diyecek olursak İtalya'nın ortalamasının çok üstünde bir fiyat aralığı var Milano'daki kiraları açısından. Çünkü çok fazla rekabet var. Çok az ev var içinde bulunan insan sayısına nazaran, nüfusuna nazaran. O yüzden rekabet arttığı için fiyatlar da artıyor. Ev bulmak da çok zorlaşıyor. Bu Milano'nun en büyük eksisi diyebiliriz. Bir diğer eksisi dememiz gerekiyor ki kışlar soğuk ve sisli. Arkadaşlar gerçekten bu başta şey gibi gelebiliyor. Hani hava durumu çok önemli değil, bir şehri seçmekteki etken olmamalı benim için. Zaten İtalya sıcak bir ülke vesaire diyorsanız yanılıyorsunuz. Kışın ciddi anlamda soğuk ve sisli oluyor ve depresif oluyor açıkçası.
O yüzden yaşam kalitenizi çoğu öğrencinin sorun yaşadığı bir durum. Özellikle kışın sınav döneminde vesaire sizi aşırı bunaltabiliyor. Çünkü sürekli yağmur yağıyor, sürekli bir aksama vesaire oluyor, trafik oluyor yağmur olunca tabii ki de. Ve aşırı sisli ve soğuk oluyor. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki de. Üçüncü olarak eksisi diyebiliriz ki yoğun ve hızlı temposu. Şimdi İtalya aslında çok yavaş bir ülke bildiğiniz üzere. Özellikle İstanbul gibi bir şehirden geliyorsanız ne kadar hızlı ve tempolu bir şehir olduğunun farkındasınızdır. Sürekli bir koşturma içerisinde oluyorsunuz. Eğer buna alışıksanız Milano sizi kesinlikle zorlamayacaktır ve hatta yavaş gelecektir. Çünkü Avrupa genel olarak yavaş bir bölge diyebiliriz Türkiye'ye nazaran. Fakat Milano, İtalya'nın sakinliğini seviyorsanız, daha relax bir hayat yaşamak istiyorsanız, daha yavaş yavaş bir şeyler yapmak hoşunuza gidiyorsa Milano size bir tık hızlı gelebilir. Çünkü aynı şekilde İstanbul gibi sürekli insanlar bir koşuşturma halinde, sürekli iş ya da okula gitme peşinde ve sürekli bir trafik, sürekli bir aksama olduğu için bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Eğer beğenmiyorsanız ve monoton bir hayat yaşamak istiyorsanız Roma'yı tercih etmek sizin için daha mantıklı olabilir. Milano için eksilerimiz bu kadardı. O zaman biraz da Roma için diyebileceğimiz eksilere, olumsuz yönlerine bakalım. Birinci olarak diyebiliriz ki ulaşım sisteminin zayıflığı arkadaşlar. Bu da aslında ciddi bir sorun ve öğrencilerin sürekli sorun yaşadığı bir durum ve sürekli söylendikleri bir durum. Çünkü Roma çok büyük bir şehir ve ulaşım açısından metro konusunda sadece 3 tane ağa sahip. Bu Roma için kesinlikle yeterli değil. Milano'da 4 ya da 5 olması lazım metro ve bu aslında çok güzel yapılmış metro ağları olduğu için çok yeterli Milano'ya. Fakat Roma'da 3 tane olan ve Milano'dan çok daha büyük bir şehir olduğu için yetersiz geliyor. Otobüslerde sürekli bir aksama, tramlar hakkında bir fikrim yok. Ve çok erken saatte bittiğini söylüyor arkadaşlar. Ben Roma'da yaşamadığım için çok net bir bilgi veremeyeceğim. Fakat insanlardan duyduğum kadarıyla ulaşımların kötü olduğunu duydum ben de. Bir diğer eksisi de Roma'nın daha az İngilizce programı olması. Şimdi Milano'daki çoğu üniversitede, neredeyse hepsinde en az 3'er 4'er tane İngilizce bölüm olduğu için çok fazla seçeneğiniz oluyor. Ve bu rekabeti biraz daha azaltıyor çünkü uluslararası öğrenciler genelde İngilizce programlara başvurdukları için belli birkaç tanesine başvuruyorlar ve onlarda da zaten girmek bir tık daha kolay oluyor. Fakat Roma'da belli başlı üniversitelerde sadece belli başlı bölümlerde İngilizce bölümler olduğu için rekabet artıyor. Çünkü tüm uluslararası öğrenciler o bölümlere başvuruyor İngilizce okumak istedikleri için. Roma'nın en büyük eksilerinden birisi de bu diyebiliriz. Bir diğer eksi olarak da diyebiliriz ki resmi işlemlerin daha yavaş olması. Ya zaten bildiğiniz üzere İtalya'da resmi işlemler çok yavaş arkadaşlar. Türkiye'deki gibi bir belge bir gün içerisinde, yarım saat içerisinde halletmenizin mümkünatı yok. Genellikle en az bir hafta, 2 hafta süren durumlar. Fakat bu güneye indikçe daha da uzayan bir süreç oluyor maalesef ki. Roma'da güneyde olduğu için bir belgeyi elde etmek çok daha uzun sürüyor. Ve kalabalık bir şehir olduğu için de randevu bulmak ve işlemleri halletmek çok daha uzun sürüyor. Milano'nun en büyük artılarından biri de sürekli her yerde bir ofisin olması ve sürekli aktif olarak çalışıp size randevu vermelerinden kaynaklı.
Bazı şeyleri halletmeniz çok daha kolay olabiliyor. Fakat Roma'da bu çok daha yavaş. Son eksisi olarak da diyebiliriz ki turist kalabalığı. Arkadaşlar Milano çok turistik bir şehir değil. Siz de duymuşsunuzdur ya da geldiyseniz biliyorsunuzdur. Milano'da çok fazla kültürel etkinlik yapabileceğiniz bir durum yok. Genellikle endüstriyel olduğu için insanlar ya alışveriş yapmak için ya da moda haftası ya da tekstille ilgileniyorlarsa geliyorlar. Genellikle endüstri bazlı şeyler olduğu için turizm açısından çok gelişmiş bir şehir diyemeyiz. Fakat Roma tam tersi, dünyanın en çok ziyaretçi alan şehirlerinden birisi olduğu için çok fazla kalabalık, inanılmaz fazla sayıda turist var ve bu durumları zorlaştırıyor. Öğrenciler için de yaşam kalitesini düşürüyor, lokaller için de yaşam kalitesini düşürüyor. Bazı yanlardan iyi olabilir, şöyle iyi olabilir. Turistik olduğu için İngilizce bilip bulabileceğiniz iş imkanları Milano'da çok daha fazla olabilir. Çünkü Milano'da İngilizce bulduğunuz iş imkanları ne kadar iyi olsa da Roma kadar iyi olacağını düşünmüyorum. Çünkü turistik anlamda daha gelişmiş bir yerde olduğu için dondurmacıda vesaire ya da restoranlarda merkezdeki Roma'daki Aşk Çeşmesi'ne yakın mekanlarda iş bulma imkanı çok daha yüksek Milano'ya nazaran. Roma ve Milano hakkındaki artılar ve eksilerimiz bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangisini okumak sizce daha mantıklı? Yorumlarda belirtin. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.